Merhabalar. Bugün mutfak için çok güzel bir raf uygulayacağız arkadaşlar. Kavanozlarınız, baharatlarınız için nasıl uygularsanız, nasıl yapmak isterseniz. Ölçüleri de kendi kafama göre ölçtüm arkadaşlar. Büyük kavanoza göre ölçü aldım. Ölçülerimi bu şekilde buraya belirttim arkadaşlar. Bu tahta diğer tahtadan burası büyük, burası küçük olacak arkadaşlar. İçlerden L demir attık arkadaşlar. Şu an hiçbiri sabit değil. Sadece monte edeceğim arkadaşlar. Ön izlenimi yaptım yani şu an. Bu parçaları da hazırladım. Bunlar da taşlama makinesinden geçecek. Taşlayacağız babamla bunları. Taşladıktan sonra bu şekilde hem yakma hem de zımpara görevi olacak. Daha sonra arka zeminini hazırlayacağız. Ve üzerine şu şekilde ince çıtalarım var arkadaşlar. Şu şekilde ince çıtalar uygulayaraktan ürünümü bitireceğim arkadaşlar.
Bu yana döndü. Tamam.
Ürünümüzü tamamladık. Bu şekilde. Her yerine L demir attık arkadaşlar. Yukarıya da L demir attık. Asmak için iki tane. Babamın ellerine sağlık. Paletlerden yaptığımız rafımız astık. Yakma çalışması da yapmıştık. Kesinlikle boyamaya gerek yok. Harika.